Merhaba arkadaşlar. Bugün günlerden yirmi altı Mart Pazar iki bin yirmi üç. Seramızın soğan ve marul fidelerini ektik. Gördüğünüz gibi soğanlarımız filizlenmeye başlamış. Çok güzel bir şekilde. Topra-, toprağa köklerini salmışlar. Çok güzeller. Marullarımız da öyle. Onlar da toprağa tuttular. Yeni yapraklar çıkarmaya başlamışlar. Ben kontrol ettim. Şu anda yağmur sezonundayız. Yağmurlar iki günde bir yağıyor. Çok güzel bir hava var. Tabii bitkiler için. İlerleyen günlerde s-, ilkbahar gelecek. Sıcaklar başlayacak. Bundan dolayı üzerine ufak bir gölgelik yapmak istiyorum. Buranın güneşi çok serttir. Toprağı kurutur iyice. Marullar için bu çok zararlı. Ufak bir gölgelik yapacağım. Tabii güneş yeniden vuracak. Fakat seyreltilmiş olacak güneşin ışınları. Sensörümüzde bazı problemler yaşandığı için yeniden eklemeler, çıkarmalar yaptık. Sensörümüz için yeniden uzun bir süreç başladı. Tam bitti dediğimiz anda başladı. Bazı voltaj ve entegre kısımlarına, kısımlarına problem yaşadık. P L C ile iletişimi sağlay-, sağlayamadı. Durumlar öyle. Umarım en yakın zamanda sensörümüz de başarıyla testlerden geçer, üretime hazırlanır. Ufak seramız da böyle. Bu serada sensörü kullanamadık ama şöyle bir tecrübe yaşarız inşallah. Tecrübe öğrenmiş oluruz inşallah. Ee, nasıl bitki yetiştirildiğini, nasıl ortamda daha verimli olduğunu. Şimdi ilerleyen günlerde buraya eğer imkanımız olursa mor ışık da bağlayacağız geceleri. Yani full, full zamanlı olarak hep bitki besin alsın. Kırmızı veya mor renkli ışık. Bunlar bitki için en verimli ışıklardan birisi. Birileri. Şu anda durumlar böyle. İlerleyen günlerde yeniden YouTube'a video ekleyeceğim. Teşekkür ederim. İyi günler.